Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Namık Kemal Mahallesi'nde özellikle depremden etkilenen çocuklara moral vermek ve bayram sevincini doyasıya yaşamalarını sağlamak amacıyla organize edilen etkinlikte çocuklar bayramın neşesine ortak oldu. Etkinlik kapsamında Kahramanmaraş sokakları rengarenk oldu. Bando takımlarının neşeli marşları eşliğinde ilerleyen kortejde çocukların sevdiği palyaçolar gösteri düzenledi. Bakanlık yetkilileri kortej boyunca çocuklara bayram şekeri ve çeşitli hediyeler dağıttı. Yüzleri gülen çocuklar unutulmaz bir bayram günü yaşadı. Etkinlik deprem sonrası zor günler geçiren çocukların yüzlerinde tebessüm oluşturdu.
Gönlünüz gülşen, bayramınız bayram ola. Bayram geldi, hoş geldi, sevinç. İletiyorlar. Sizleri Ramazan Panayırı'nda bayramın coşkusunu birlikte yaşamaya davet ediyorlar. Gününüz şen,
Şöyle yan durun da bir şey drone çekip alacaklar. Evet, böyle.
Ramazan Panayırı bayram neşesiyle doldu. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum Ramazan Bayramı'nı
Korteje katılan Atilla Erimhan, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum'a sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bugün tatlı bayram gününde çocuklarımızı sevindirdi. Harika bir panayır. Çocukları görüyorsunuz ne kadar neşeliler. Tabii bu neşeye ortak olmak lazım. Onu da bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Ben de çocukluğumu burada yaşıyorum dedik.
Çevre ve Şehircilik İklim Bakanımız Sayın Murat Kurum'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün için çocukları bu bayram gününde, tatlı bayram gününde çocukları çok sevindirdi. Allah ondan razı olsun.
Sonsuz teşekkürler. Ayrıca Murat Kurum'un hizmetlerinden dolayı da bizim teşekkür borcumuz var. Sizin vasıtanızla ona sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Harika bir panayır. Çocukları görüyorsunuz. Çekimleri de yaptınız. Ne kadar neşeliler. Tabii bu neşeye ortak olmak lazım. Onu da bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Kesinlikle çocukluğumu ben de burada yaşıyorum.
Namık Kemal Mahalle Muhtarı Muhammed Yetişmiş, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum tarafından Namık Kemal Mahallemize kurulmuş olan etkinlik çadırında dolayı teşekkür ediyorum. Depremden sonra Dulkadiroğlu ilçemize ilk defa böyle bir etkinlik oldu. Bundan dolayı da çocuklarımız da mutlu oldu. Buraların unutulmaması lazım diye konuştuk.
Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum tarafından Dulkadiroğlu Namık Kemal Mahallemize kurulmuş olan bu etkinlik çadırından dolayı çok teşekkür ederim. Dulkadiroğlu ilçesinde yani şunu söylemek istiyorum. İlk defa böyle bir etkinlik oldu depremden sonra. Bundan dolayı çocuklarımız çok memnun ve mutlu oldular. Biz şunu söyledik. Dedik ki çocuklarımıza Luna Park Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından ilk defa ayağınıza kadar geldi. Bir ay boyunca da çok güzel etkinlikler oldu, eğitimler oldu, söyletiler oldu. Ve çocuklarımız depremdeki bu streslerini bu çadırda atmış oldular. Bundan dolayı çok mutluyuz ve muhtar olaraktan da ayrı bir gurur yaşıyorum bundan dolayı. Dulkadiroğlu ilçemizin de diğer ilçelerimizden bir farkının olmaması lazım. Buraların unutulmaması lazım. Buraların sürekli bir şekilde, çünkü depremde en çok yara alan Dulkadiroğlu ilçemiz, bu yaraların sarılması lazım.
Kortej ve panayıra katılan Emir Ateş, panayırı çok güzel buldum ve çocuklar çok güzel şekilde eğlendi. Panayırda bando takımı ilgimi çekti. Palyaçolar ve oyuncular dikkatimi çekti şeklinde konuştuk.
Panayır'ı çok güzel buldum. Gayet güzeldi ve çocuklar çok eğlendi. Panayır'da bando takımı çok dikkatimi çekti. Onun dışında arkadaki palyançolar ve oyuncular çok dikkatimi çekti. Ve atla gezen abimiz de çok dikkatimi çekti. Her şey çok güzeldi.
Etkinliğe atıyla katılan ve ilgi odağı haline gelen Mehmet Çelitoğlu, programımız çok güzel başladık ve çocuklarımızın bu şekilde mutlu olmaları bizleri çok etkiledi dedi.
Programımız çok güzel başladı. Çocukların bu günde neşeli olması bizi etkiledi.
Etkinlik organizatörlerinden Seher Kılıç ise biz artık Kahramanmaraşlıyız ve hatta Namık Kemal Mahallesi sakinleriyiz. Onlarla bütünleşik. İyi ki buradaydık. Bakanımız Murat Kurum'a çok teşekkür ediyorum. Bütün mahalleyi çok seviyorum. Onların saf sevgisini görmek benim bütün yorgunluğumu aldı diye konuştuk.
Bu vatan bizim, bu topraklar bizim. Birlik beraberlik içinde bütün günlerimiz bayram havasında geçsin. Biz artık Kahramanmaraşlıyız. Hatta Namık Kemal Mahallesi'nin çocuklarıyız. Biz burayı hiç unutmayacağız. Kalbimizde özel bir yeri olacak. Çok da duygulanıyoruz bu anlamda. Çünkü Onlarla bütünleştik. Onlar hep burada kalın diyorlar. Yüreğimizin içinde götüreceğiz onları. Bir ay boyunca biz buradaydık. Ramazan ayı boyunca. Bayramda da buradayız. Bu gözyaşım benim sevinçten. İyi ki buradaydım. Emeğim varsa helal olsun. Bakanımız Sayın Murat Kurum'a çok teşekkür ediyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı onların himayesinde yaptık. İyi ki buradaydık. Durdum durdum, en sonunda herhalde size ağlamak kısmet oldu. Ağlattınız vallahi, durdum durdum. Şimdi ağladım. Onların saf sevgisini görmek, onlara sarılmak, onların bir öpücüğü benim bütün yorgunluğumu aldı. Vallahi hiç böyle olsun istemezdim, özür diliyorum. Ama hem mutluluk hem de vedalaşmak belki beni biraz üzdü. Hepsini çok seviyorum. İyi ki çocuklar var çünkü bizim geleceğimiz o çocukların, onlara tertemiz bir vatan bırakıyoruz. Bu toprak bizim. Birlikle, beraberlikle, barışla hep birlikte bayramlarımızı kutlayalım.